Yemek nerede?
Ne oldu? Aşkım hadi gidiyorum.
Sus. Hemen yemek hazırla dedim.
Tamam.
<laughs> O yemek hazırlarken ben de tüm kolaları bitireyim.
Ah, ah. Abi şimdi kızlar alacaksınız.
Ay, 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 kız öldür. <laughs>
Ya.
Ay, aşk.
Bebekliğime bakın.
Kolası bakalım. Aşkımı ağlatıyorum, aşkımı Allah bana yemek hazırlıyor. <laughs> Ay, olsun.
Ve açlısı değil. Aşkım Mehmet ediyor.
Sus.
Ay.
Hamburger yapmamışsın bakıyorum. Ve yüzüne atar yemeği. Git.
Ben hamur, ben hamurda bakalım.
Aşkıma yapmayı unuttum.
Ya aşkım var senin.
Evet, hemen aşkıma da yapıyorsun. Hadi.
Tamam ben bakalım. Al. Ben gidiyorum ben gider.
Hı.
Başlıyorum seni.
Hayır, dur buraya.
Ben gider.
Benim, Ee, benim yeni aşkım beni terk etti. Fakir oldum, şimdi ne yapacağım?
İşte aşk.
Aşkım, lütfen tekrar aşk olurum.
Ha, ha. Ben ben de burada.
Ah! Aşkım dur.
Ha.
Ay.
Ben gider.
Ama arkadaşlar video bu kadar da abone olup like atın.
Evet.
Yani aşkınıza kötü davranmayın.
Evet.
Aşkım kalp. Dur kalp yaparım birlikte. Hadi diğerini yapayım. Arkadaşlar biz bizim kalbimiz böyle.
<laughs>
Yıldız şöyle. Yapamıyoruz.
Şöyle mi?
Olmadı bu yıldız. <laughs> Neyse arkadaşlar, abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Ve aşkınıza
Kalpteki.
kötü kötü davranmayın ve ağlatmayın.
Evet.
Ağlatırsanız bizim de söylediğimiz gibi olur.
Evet.
Bir dakika.
Bir dakika daha diyeceğim.
Nereye gidiyor? Nereye gittiğini ben de bilmiyorum.
Abo durmuyor burada hiçbir şey. Ay.
Arkadaşlar yakasını unutmayın bu arada dediğim işleri.
Neyse. Dur bir dakika. Ben arkadaşlara bunu vereceğim. Elsa kıyafeti.
Bana mı aşkım?
Nasıl aşk aşkım.
<laughs> He tamam.
Şaka yaptım şaka. Neyse arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye. Öptüm, bye bye.
Tipe bak tipe tipe.